Klasik otomobil tutkunları İstanbul'da bugün bir zaman yolculuğuna çıktı. Bir döneme damga vurmuş araçlar tutkunlarıyla buluştu.
Bir evlenme teklifi. Bir evlenme teklifi. Benimle evlenir misiniz? Evet. Benimle evlenir misin? Evet dedi ve işte o mutlu ana an itibariyle tanıklık ediyoruz.
Şimdi ben diyordum ki iki direk arasına iki tane araba alırız diyordum. O şimdi olmadı. Buraya minibüs alırız diyordum. Alan şurada 1 metreye falan düşecek. Şu kadar falan.
Tabii.
Ne yapacağız?
Ne yapacaksın abi? Minibüsleri bir kenara koyacaksın, diğer küçükleri de yan yana yerleştireceğiz. Buraya da koyacağız, oraya da koyacağız.
Ben diyordum ki şu ortada komple minibüsler olur baştan başa. Patladı. Başımıza geleceklerden habersiz. Patladık. Ben sana söyleyeyim.
İşte o da imkansız.
Niye patladın abi?
Şu anda buraya 150 arabanın üstüne çıkamam ben.
Tamam bir şey diyeceğim. Düz koy.
Nasıl düz koyayım?
Niye çapraz koy? Düz koy.
Mali düz koysak iki araba sığar mı?
Düz koyarsan sığar. Sağlı gel biraz. Sağlı gel abi.
Gel. Gel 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 gel.
Elini koyunca vurmayacaksın ki.
Gel. Gel az daha.
Al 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 al.
Gel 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 gel. Gel az daha.
Kapı eşiği kalsın işte abi. Kapı açılıyor olsun.
Demirde Az daha gel o zaman.
Al al biraz daha al, al al biraz daha al. Al. Tamam.
Az daha gel.
Al bir şey daha tamam.
Tamam. Bunun yanında bir araba daha sığar mı abi?
Güzel.
Yok be, silve değil ya. Rahat rahat sığar ya.
Yo rahat rahat sığar ya.
Rahat rahat sığar hem de.
Sığar değil mi? Tamam o zaman.
Abi sığar da arabalar park edilirken bizim gibi herkes dikkat edecek mi?
Abi başında olacağız ya. Şey ya. Bak böyle girerlerse problem olur ha. Bu ekip böyle yaparsa
Bence de.
Abi krevde hata var.
İmam osurursa cemaat ne yapar?
Sıçar.
Sıçar. Evet.
Salih bu sefer bak bayılmak, ağlamak, sızlamak yok he.
Bak saati gördün mü? 4.
Gördü.
Cumartesi bugün he.
Buraya gir abi. Zabıtalar dedi biz burada duruyoruz zaten, içeriye daha siviller açamıyoruz dedi.
Tamam. Ama dedi
Sizden gelen araçları ne yapalım dedi. Dedim bizim araçlar saat 9'dan sonra gelecek.
isim verilmiyor.
Girişten iki tane yapmışlar. İki tane de yok.
Tamam bir tane buraya koyalım.
Tamam. Ha girişin.
Bir tane giriş orada olsun. Evet abi. Abi siz kaç gibi geleceksiniz? 9'da açacağız kapıları. Aynen. Biz şu an standlar falan alanın yerleşimini falan organize ediyoruz. Saat 9'da işte kapılar açılıyor.
Burası da Haşim çıkalı amına.
Şöyle. Şimdi Amerika'nın plakasını okuyabiliyor musunuz?
Kapıda bekle abi, sana fiş yazılacak.
İçeride Amerikan'ı yönlendiren kim? Yönlendir Amerikan'ı.
Tamam ben halledeceğim. Bu iş telsizim hangi nerede?
Orada.
Bu mu?
59 ZZ.
Heyecan yok mu oğlum?
Çok heyecanlıyız reis.
Tüylerim diken diken. Amerikan oraya çektim ya. Var ya bir mutluyum göreceksin ama Amerikan yanaşıyor oraya. Efsaneydi. <laughs> Abim de Hollanda'dan geliyor. Yarın sabah burada.
Ne yemek söylüyor? Son susturucu CEO'su.
Aç kalamayız. Kalmamamız lazım.
Bekle bekle abi. Abi bekle bir saniye.
Abi
Abi nerede yara? Üç tane araba gelecek, geçemiyor.
Hoş geldiniz kahve. Çorlu'dan mı? Tamam Çorlu.
Yo noktamız abi. Al içeri, al içeri. Seni kim kapıya koydu abi?
Ha? Kanka başımızda iş var İsmet, gel artık, neredesin? Gel yani anladın, başımızda iş var. Arabayı çek hemen gel. Gel hemen seni bir kadroya dahil edeceğim.
Bayrak gelmiş, şu bayrağa bir bakalım ne kadar.
Zaten 5 metre, 5 metre bayrak siparişi verdim.
Tutun abi yer ucundan.
Baba direkt vuruyor ya.
Böyle.
Salih.
Lan.
Tam tersi.
Biraz yukarıya kaldırın.
Bence de tepeye çıkalım.
Ora beni pek sarkar mı? Sarksın. Bayrak gibi maymun tırmandı. Şey yapın.
Kim tırmandı oraya?
Giremeyecek.
Mert nerede?
Son susturucunun şampiyonluğunu kutluyoruz.
Oo, Bahçeli Evler United. Şöyle kimin yanı boş? Şöyle alalım.
Tamam abi, ileri abi. İleri al abi.
Abi trafiğe sokturma. Abi Harun abi biraz ileri. Baba hoş geldin. Biraz ileri. Harun abinin arkasına. Orta taraf, orta taraf. Kanka hoş geldin. Az ileri alsana. Abi bekle. Abi. Selamun aleyküm. Abi şöyle abi. Abi abi.
Kerem abi. Ya böyle vereceğim Onur ben. İçeride bulacağım seni. Devam et abi.
Merhaba abi. O Kerem abi. Abi hoş geldin abi. Biraz bekleteceğim. Araçların plakasıyla katılırsan. Tamam abi bekliyorum. Hatta ufak ufak bekle geliyorsunuz, geliyorum. Kerem abi. İkinci soldan gireceğiz. Gel abi. Arkayı da Abi hoş geldin. Abi hoş geldin. Bana özel yapsana, altına yapsana. Son susturucudan sevgilerle. İlk arabam. Sağ ol. Vallahi ben
Burhan Efe. Abi gel. Aşağı doğru çağır.
Abi. Verme. Biraz ileride beklersen. Katılır ben.
Tam 71 mi?
ET 11.50.
Yaz abicim abi.
Abi. Abi.
Bekle Murat, fiş vereceğiz.
Bro hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Az daha ileri.
Abi hoş geldiniz.
Abi hoş geldiniz. İleride masanın orada fiş verecekler.
Evet, sabah oldu. Şu an girişimiz böyle. Alan mükemmel. Şunu kaldıralım. Evet beyler, günaydın.
Günaydın abi.
Günaydın.
Abi günaydın.
Şu an kaç oldu? 3 koçan bitti. Her biri 100, 300.
Kofest 2025 hayırlı olsun.
Bu da herhalde bir 25 şey pardon 50'li bu. 350 diye gözüküyor.
Yazılmayanlar var ama.
Kaçan mı var?
Evet.
Nasıl kaçırdınız? 40 kişi.
Abi burada masada oturuyor. Araba yanından geçiyor, kimse yazmıyor.
Bu mu?
Masada kim duruyorsa.
Onun cezasını sonra keseceğim. Sonra. Hadi İsmail, alanı gezelim. Onlar ne olmuş? Oraya bir dekor yaparız. Şöyle bir içeri girelim. Bir sakinliğimize bakalım. Burada bir uyku düzeni var şu anda İsmail. Günaydın. Afiyet olsun. Şimdi gündüz ne kadar daha güzel gözüküyor değil mi? Abi. Murat abi conta yakmış. Günaydın. Günaydın. Parlatın abi. Kolay gelsin. Çiçek. Günaydın yavrum. 64. Lan oğlum plakan. Günaydın, günaydın, günaydın. Bak, bak. Bak bu araba boyasız. Şş, çaktırma. Bizim arabayla rengi aynı. Bak bu turuncu başka. Bu Hakan abinin arabası. Bu bambaşka bir araba. Bak bu turuncu başka mesela. Az öncekiyle alakası yok. Şöyle bir kamburumuz var. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Günaydın.
Kolay gelsin. Günaydın.
Bir toparlarsınız herhalde. Eyvallah.
Bak. Bak.
Son susturucu.
O zaman şöyle bir girelim. Günaydın. Çiçek. Maşallah. Maşallah. Subhanallah. Burada da var bir tane. Bak bu galiba 2.0. Bu Mirafiori herhalde. Blok farklı. Jantlar falan abart. Yes. Araba Mirafiori arkadaşlar. Bu arada ben biteyim. Yokum yani. Dün geceden beri hiç uyumadım. Yok. Cumartesi günü 2'de geldim ben buraya. Evet. İşte en son cuma gecesi uyudum. Şu anda pazar sabahı saat 7. Buraya bir çeki düzen verilir herhalde sabah. Buralar birazcık karışık. Hala bir şey yapılacak. Bir düzenleme yapılacak. Nasıl?
Renault'cu olarak.
Ama nasıl? Bak Harun abi, arabama bakmadın deme. Sinek konmuş, yürü lan. Gördün mü? Sinek bile kondurmuyorum arabana. Bu araba Amasya'dan geldi biliyor musun buraya için? Amasya'dan. Burada 28 var plakada. Süper. Şurada Anadolu var. Bunun altında STC 16 var. Kapatmışlar. Muhtemelen burada değiller. Yine burada çok güzel bir Renault köşemiz var. 12 TS, 12 TL, 12 TS.
Teker yapıyor.
Ne yapıyorsun? Uyumayı düşünmüyorsun.
Hayır.
Ne yapacaksın? 4 lastik.
Her zaman gibi dört lastiğimizi yaptık. Kurumasını bekleyeceğiz.
4 lastiğin kurumasını bekliyorsun.
Sabah 7.
Evet. Allah şifa versin.
Seven herkes.
Acil şifalar. EM'ye nazar değdi bugün. Şurada bir panzer. 60 profil tanıyorsunuz zaten. Burada IT'mizin standı var. Günaydın, günaydın, günaydın. Bu arabayı biliyorsunuz. Bu arabanın her yeri değişti. Çok büyük emek var. Yorum yaparsınız, bu arabanın detaylı videosunu çekeriz. İçi böyle. Şöyle bir önden dönelim Magnus'u. Şuna bir bak. Bak. Bunlar böyle çok güzel oldular. Normalde birkaç tane daha vardı. Arkadaşlarımız aramızda olmayı tercih etmediler. Saygılarımızı, sevgilerimizi sunduk. Ayrıldılar. Böyle bir Amerikan köşemiz var. Burada da Gökay Akyıldız. Deli gömleği.
Günaydın, ütü istemez.
Ütü istemez. Evet, evet. Saygılar.
Zaten çok kırışığız, arabada uyuduk.
Ne yaptın? Bir dakika bir daha söyle.
Zaten çok kırışığız diyorum, arabada uyuduk.
Ben uyumadım hiç. Yine.
Tekrar günaydın o zaman.
Ama çok yakışıklısın abi hala.
Evet, evet.
Eyvallah, sağ olasın.
Ama böyle bir Plymouth var ki kanatlı manatlı böyle. Gerçekten nasıl İsmail?
Gerçekten çok iyi abi.
Evlere şenlik, böyle bir araba yok. Çok güzel. Günaydın, günaydın.
Beni bir
Aa, burada savaş mı var? Aa, burada savaş var. Hadi aracın hikayesini sizden dinleyelim.
Bu arada emniyet kemeri yok orijinalde. G3 piyade tüfeği var ya.
Askı kayışı.
Askı kayışı.
Şu çantada da arabanın eski komutanlarından imzalı defterler var.
Bak.
Bu araba hangi ülkeye?
ABD.
Türkiye.
Amerika.
Ha şey, Amerikan araba. Jeep marka.
Sahra telsizi var şurada bir tane. Abi savaşta çöllerde kullanıyor.
Eski kız arkadaşımı hatırlattı.
Ama nasıl dekorları çok güzel.
Çok güzel. Baba oğul kullanıyor bu arabayı.
Willys.
Benim gece yattığım pick-up'ı da göster.
Ne bu Willys? CJ5 mi oluyor? Ne oluyor? Yok, M38. Böyle bir tanıtım köşeleri var. Bu abilere çok teşekkür ediyorum ama.
Baba oğul geldiler, muazzam insanlar.
Furkan. Bir şey diyeyim mi? Dekorları çok güzel değil mi?
Çok güzel ve çok iyi insanlar.
Mükemmel. Şu düşecek bak.
Hemen ayarlıyorum.
Şu düşmesin.
Şu üçüncü araba da onların. Üç araba da yan yana onların.
Abi çok güzel değil mi? Doğukan. Doğukan çok uygun gelmiş ya. Ama öyle de demeseydik. Bir de böyle sempatik bir Anadolu'ları var. Ama eski bir Anadolu bu.
Bir şey diyeceğim.
67 bu araba.
Bir şey diyeceğim. Sen daha sempatiksin. Bakayım.
Gel.
828 kilo Giresun'a.
Sen daha sempatiksin.
Kararı siz verin.
Giresun'a bir gönderme.
Hangimiz daha sempatik?
Giresun plakası kaçtı çok?
Giresun'un plakası kaçtı mı? Bunu buluşmadan atarız kanka.
Ölüyorum oğlum.
Abi şurada Giresun'a bir gönderme mi var?
Giresun'un plakası kaç diyor.
28.
828 kilo falan.
Abi.
28. 828 kiloymuş araba.
Ama Giresun'a gönderiyor.
Ben biniyorum bir ton.
Bence de bir Giresun'a bir gönderme var.
Oğlum bunu biz dördümüz kaldırırız lan.
Oo, arabanın gel. Arabanın
Eksik araçlarımız var Mert.
Var. Geliyor birazdan.
yolda olanlar.
Eksik araçlarımız var.
Cihan Bey, Çınar Dinamo.
Şurada böyle bir tatlı, böyle konuyla alakasız gibi duran ama burayı da böyle şenlendiren iki tane arabamız var değil mi?
Vagon çok iyi.
Abi vagonu var ya, daha ne istiyor?
Vagona zaten takım olsun diye.
Çok iyi.
Bunlar kardeş. Arkadaşlar bak sahibi orada.
Günaydın arkadaşlar. Sakıncası yok değil mi çekimin?
Ses görüntü canlı yayına gidiyor.
Berat, çay var mı oğlum? Yapsana bir tane çay ya. Bunu ne zaman alacağız içeri? <laughs>
<laughs> Bekir abi şey değil, istediğin zaman aldı oğlum.
Hadi bir çay yapın bana. Var mı?
Şu an çay suyunu koydum abicim. Çay bir yarım saate hazır olur.
Yarım saat sonra var desene.
Demek ki çay yok abi.
Çıkacak yarım saat gidiyor.
Yokmuş. Yokmuş yarım saat.
Yarım saat hazır. Bu arada.
Ama bir de şöyle bir manzaramız da var ki ya böyle bir şey de yok. Böyle bir yerden çıkıyorsunuz, böyle bir yere geliyorsunuz. Bu sene çok güzel bir yerde etkinlik yapıyoruz. Evet, burada kamyonetlerimiz var. Custom Deluxe. Mükemmel. Çok iyi. Çok çok iyi.
Otomatik vites. Direksiyonda.
Abi Amerikalılar bu işi yapmış zamanında zaten. Debriyaj hayatlarından çok erken çıkarmışlar. Şimdi bu arabaya nasıl bir çözüm?
Efendim çıkacak o.
Tamam, okey.
O çıkacak o. Şimdilik duruyor.
Okey, okey, okey. Uyuyorsa rahatsız etmeyin.
Burada eski bir ambulansımız var.
Yok uyumuyor, uyumuyor.
Olsun, günaydın.
Ambulans.
Eski ambulans.
Bu.
Evet.
Evet.
Şaka yapıyorsun. Nasıl ambulans ya?
Ambulans.
Arkasına bakabilirsin.
Bayağı ambulans. Eski ambulans. Ambulans çıkmadı.
Ben cenaze arabası dalga geçmiştim.
Ambulans çıkmadı.
Mert Aydınat aynen.
Kilise arabasına Küçük bir şov yapalım.
Şöyle bir
Başkanımızın arabası mı biliyor musun?
İkot.
Öyle biliyorum ben, başkanın arabası diye biliyorum onu.
Yavaş.
Tamam. Tamam. Bu da Kerem abinin arabası mı? DD mi? Evet, tamam.
Evet.
Tamam. Hemen kapat onları abi. Dekorunu bozma, hemen kapat.
Çek malları. Aslan yeğenim.
Vay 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 vay.
Biraz daha şey yapayım mı?
Bunun mavisi daha tatlı değil mi sanki? Çok güzel. Çok güzel.
Doğukan Bey'den aldık renk kodunu.
Çok güzel. Tamam, kapatalım. İyi, biz gidiyoruz. Şimdi açık alana bir gidelim. Açık alanda bir ne var ona bakalım.
Cem Yılmaz'ın arabasını çektin mi?
Çektim abi, çekmez miyim? Ne iş yapıyorsunuz deyince ne diyordu o? Ne iş olsa yaparım diyordu değil mi? Aynen. Krev geliyor. Bir sorun var herhalde. Sorun mu var?
Kapat, bir şey söyleyeceğim.
Şöyle bir açık alana bakalım. Hava da var ya. Mükemmel ya şu an. Bunlar niye böyle üvey evlat gibi kaldı burada? Ne yapıyorlar oğlum orada? Müzik çalıyor. Şu müziği kapattırın ya. Hadi hemen bu müzik açan arkadaşı ifşalayalım. Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Oğlum Recep abinin arabası bu manyak.
Deyin ki kamerayla geliyor. Çekim yapacak. Bak ifşalarım. Kim açıyorsa kamerayla geldiğimi söyleyin. Evet.
Beyefendi bir imzanızı alabilir miyim acaba?
Biz senden alalım. Estağfurullah.
Estağfurullah abi.
Estağfurullah. Dekora ne zaman düşüyorsun? 2 saat sonra.
Millet bir uyansın da ondan sonra.
2 saat sonra. Tamam. Sağ olun. Burada çok tehlikeli bir araba var. Bunun hemen kaputunu göster abi. Hemen böyle kaputu göster. Bu çok tehlikeli bir serçe. Plakası yok şu an üstünde. Çok tehlikeli bir araba. O yüzden burada duruyor. Kimseye yaramazlık yapmasın diye.
Kapat kapat.
Evet. Amerikan tamponlu. Çok iyi. Çok iyi tabii ki. Şunu biraz kısalım ya. Can abi, İbo. Ses senden gelmiyordur bence ya.
Yok ya ses şey ekleme ekleme. Bu ne güzellik be.
İbo'cum. Dur oğlum, şimdi mi? Bu saatte mi? Saat çok erken be.
Abi. Çek mali.
Tamam, çok erken.
Çek mali.
Şimdi olur mu? Baba günaydın, hiç uyudun mu?
Çek çek çek.
Hiç uyumadın mı?
Yok yok, uyumadım babam.
Uyumayacağım mı?
Uyumam da.
Ne diyorsun ya? Can abi uyumayacağım mı?
Uyutmuyorsunuz ki kardeşim, ne yapalım?
Haydi. Bu yatağınızı getirmişsiniz. Niye yatmıyorsunuz? Tamam, çorba gelmiş, gideriz. Aman aman abi, aman aman. Elini değdirme, dur ne olur. Sabah çok erken.
Eli değil abi yanlışlıkla bir şey olmaz.
Çok erken, çok erken.
O pim bir çekilirse var ya. Allah korusun.
Allah korusun. Allah korusun.
Günaydın, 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 günaydın beyler. Günaydın, günaydın. Eyvallah.
Mesajlı günaydın.
Günaydın. Keyfinizi bozmayın.
Burası ne güzel olmuş ya. Şampiyonlar Ligi ya.
Burası cıvıl cıvıl ya. Şurada bir alanımız kalmış boş. Orayı ayarlayacağız. Günaydın.
Açabiliyorsan abi sıkıntı yok. Al Salih abi. Açılıyor araba.
Aa, açıyorlar mı?
Çay içer misin?
Vallahi var mı? Çay içmez miyiz abi ya?
Nasıl abi? Çay olmaz mı? Biz buraya keyif etmeye geldik.
Çay içmez miyiz abi? Mert şu poloyu göster bak. Bu polo değişik bir kafa. Abi arabada polo parası kadar aksesuar var. Polo parası vardır. Abartma sıfır. Çek.
Polo ucuz anlamında mı, etiket pahalı anlamında mı?
Değerinin de ikisi de canım. Şimdi ucuz pahalı diye ayırım yapamam yani.
Çift bardak kıymetini bil abi.
Abi eyvallah.
Cam bardak da var ama.
Yo yo, bu en güzeli, sanayi işi.
Hayda.
Cam bardak da var üstünde. Kuru pasta da al.
Sanayici işi abi. Allah razı olsun abi.
Tazedir.
Ben böyle devam edeyim. Boğazım
Eyvallah reisim, afiyet olsun.
Abim hayırlı günler.
Hadi iyi eğlenceler abi. Şey yapalım abi. Şurada bir J9 tayfa var. Alayım ben buradan. Selamünaleyküm. Günaydın.
Alacağım bizi içeri be.
Yarın alacağım lan. Yarın alacağım. Özel plakalı var, onu çek. Çok özel.
Bak bu da ilk plaka ha.
O da çok sabah 8 adam vilayet.
Abi wax dersek seviniriz.
Max mı?
Wax.
Benim saçı da az sürecek. Kolay gelsin reis.
Karşıdan bakan lastiği yeni mi aldın diyecek.
Tavandan yıkayacaksın. Tavandan. Erol lastik yıkıyor.
<laughs> Karşıdan gidiyorum diyor sanki lastik yeni.
Kolay gelsin. Aa, yeni lastik mi almış?
Aa, kadeti gördün mü? Kadet bilir misin?
Hoş geldin.
Aa, selamünaleyküm.
Kadetten anlar mısınız?
Hatırlayacağım bakalım beni. RM 131. Sıkıntı.
Dur hatırladım diyeyim de. Seni hatırlamaz mıyım abi ya?
<laughs> Hadi lan.
<laughs>
<laughs>
Sinyal ölmez.
Kadet sever misin kadet?
Hadi Sanan reis ya, adamın güneş geliyor burada.
10 dakika sonra gelirsen GTA oynarız.
Hayda.
Nerede?
Bagajda. Şovlu.
Hayda.
<laughs> Burada oynanır ya ben.
Cihazlar da üstünde. Son şekilde.
Düşünsene. Adam GTA'da self kontrol çalıyor 85'ten. Ne olacak böyle?
Bir daha söyle abi.
GTA'da diyorum self kontrol çalıyor Vice City'de.
Evet.
Burada oynuyorsun, müzik sesi 85'ten geliyor. Bambaşka.
Sevgi farklı.
Bambaşka.
Yaşananlar farklı.
Var mı abi mesajın?
Harikasınız abi. Mesajı verdi Ali'yi Sertab ya. Ne anlatacağız sana da?
<laughs>
Bilseydim hiç sever miydin?
Severdik.
Bak bu adamı şey. Bu adam benim anam babam ya. Deniz gel. Şu pozu verelim ya abi. Şu pozu verelim. Bak bu adam her videonun altında var. Deniz Kalender. Gördünüz mü ismini hiç? Her videonun altında 4 senedir. Adam her video ne yazıyordu biliyor musun Salih?
Yazıyor abi.
Allah'ım Salih abimle Muhammed abimle bir gün 131 ile Cengiz'e tedavi olayım. Yaza yaza baktı bizden ayırıyor, araba aldı.
Maşallah abi.
Kötü dost adam araba sahibi yapmış.
Alanın en genç 131 sahibi.
Allah daha ileri nasip etsin.
Güzel. Deniz memnun musun?
Memnunum abi.
Keşke almasaydım diyor mu?
Toplamaya çalışıyorum.
Toplarsın ya, araba yanıyor. O merkezi kilit. Herkes yapıyor. Anlıyormuş gibi yapıyorum ya, o yüzden.
Bir de şey yapacağım. Bagajı veyahut da buraya bastırıp çekeceksin.
Bir de şöyle yapayım. Tamam. Abi diri araba.
Ne diyorsun?
Başarılı.
Diri araba. Alınır bu.
Bütün Tofaşçılar böyle yapıyor.
Başarılı.
Çok iyi ya. Kasasını göstersene.
Satmıyormuş abi ya.
Her yeri.
Oturmuşluğumuz var.
Geliyorum kanka, geliyorum.
Heinz 1982.
Video çeke çeke geliyorum. Bana bir tane. Ana.
Etiket abi.
La bu ne?
Etiket Volta.
Volta.
Kapakları da var.
Harbiden arkada mini SS var lan.
Ha gel gel arkaya gel, buraya gel.
Gel la gel gel. Gel la ya.
Adam duvar yapmış lan. Avcılar riski de bu ne çalar ha.
Bu arkadaşlar biri kasada biri önde geldiler.
Ne diyorsun ya?
Kapıda sen kimsin diye asla kimse sormadı bunları görünce.
<laughs>
Buna da zaten bir şey sormaz
Plakası da var ama.
Arkada bir hareketlilik var.
ya.
Plaka aldık mı?
Günaydın. Günaydın.
<laughs> Komşu.
Günaydın. Merhaba. Rahatsız ettik ama.
Estağfurullah.
Şöyle bir kalabalık olmadan ortamı bir çekelim dedik de.
<laughs>
Abi kim cihaz açıyor? Bak cihaza hemen bir müdahale olsun.
Kafa kaldırınca hemen kafa, Salih abi kafayı kaldırınca hemen sesler kesiliyor.
Bak pislik bu. Pislik ya.
Sen anlarsın Mert, bunun olayı ne kanka?
Bunun olayı ne mi? Picasso kanka.
Heh, onu sor.
Bu arada milyarlar milyonlar yatıyor. Bu araba bu araba değil mi ya?
Aman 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 aman.
Aman aman. Şşş, kanka.
Ne yapıyorsun baba ya?
Kanka aman.
Belki biz şu an uyanmak istemiyoruz. Kusura bakma, uyanan olursa onlar küfür etmiştir.
Arkadaşlar sabah uyandıysanız aha sebebi burada.
Tamam. Birbirimizi gaza getirmeyelim ne olur.
Bak şu Sebebi burada bak. Sabah uyanan kayfa.
Ne olur. Birbirimizi gaza getirmeyelim. Lütfen, daha çok erken saat.
O bu ne lan? O ne lan kocaman.
Allah'tan da buradayız ya. Şurada servisçiler var ya.
Abi şunlardan var.
Bunlar da bak kaçmış.
Abi şurada biri var, arabanın tavanında çadır kurmuş.
Aa.
Bu polo satılık mı?
Satılık. <laughs> İster misin?
Mert.
Zaten bu abimi çek bak sabah adam.
Aa bu ses çıkacak mı?
Hangi ses? Bu sünger sesi.
Ha.
Oo. Mis.
Sen de kendini tedavi oluyorsun abi.
Tabii.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Adam tırla geldi usta. Tır. Daha neyle gelecek? Kolay gelsin. Abi hop hop hop.
Abi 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 abi.
Video dursana.
Buyur abi dur.
Program mı var bu?
Ne? Tamam.
Evet abi şu an yasak.
Program var şu anda.
Şu kapıyı kapatsak.
Evet. Şurada Sakarya'dan misafirimiz. Giresun'dan krev. Uyuyun uyuyun. Ben sizi uyuyun diye çağırdım değil mi? Burada bir doblom var. Günaydın. Sizlerle de kapanış yapıyorum videoya. Harbiden kurtarıcımız.
Anıl bize öyle bir dekor yaptı ki burada. Bura çiçek. Hadi. Nasıl alan?
10 üzerinden 10.
Değil mi? Şu an bir eksiğimiz yok.
Eksiğimiz alanımız küçük kaldı.
Sabah 9. Birazdan yaya girişine başlarız 9'da. Aha Hakan abi. Hazır bak kameraya denk geldi.
Kardeşim nasılsın?
İyi abi. Hoş geldin.
Ne var ne yok? Hoş bulduk. Yağmur çamur geldik, yolda çok yağmur.
Valla hemen abi dört lastik.
Vallahi saray ve yapıyorlar.
Aha. Aha video kapandı.
Sabahın erken saatlerinden itibaren motor sesleri sokaklara karıştı. Direksiyon başında heyecan, park yerlerinde eski dostluklar vardı. Araba sevdasıyla büyümüş insanlar aynı çatı altında tek bir ruh oldu. Kimisi çocukluğunun arabasını gösterdi. Kimisi babasından kalan bir hatırasını. Fotoğraflar çekildi, lastikler parlatıldı, göz göze gelen herkes sanki birbirini yıllardır tanıyordu. Bu sadece bir fuar değildi. Bu bir kültürün nefes aldığı, yolların hikayeye dönüştüğü gündü. Gelen herkese sonsuz teşekkürler. 2025 bir hatıra oldu ama izini uzun süre taşıyacağız.